Emziğinden bebek arabasına ebeveynler için bütün ihtiyaçları bir araya getiren bir fuar açıldı. Fuarda sadece ihtiyaçlar yok, ebeveynler ve adaylar için eğlenebilecekleri etkinlikler de var.
Çocuklarıyla her daim eğlenceli tadını çıkartabilecekleri.
Çok eğlenceli. O her ne kadar eğlenmese de.
Dans etmeyi seviyor musun?
Çok seviyor.
Evet.
Biz genelde bebek bezlerine bakıyoruz.
Anne babalar ve bebek sahibi olmaya hazırlananlar çocuğu için ince eledi, sık dokudu. En iyisini isteyen anne ve babalar şovlar eşliğinde bebekleri için ihtiyaç duyacakları pek çok ürünü bir arada inceleme fırsatı yakaladı.
Ben özellikle zeka geliştirmeyle ilgili, erken eğitimle ilgili şeyler arıyordum. Aradığımda buldum zaten.
Anne bebek ve çocuk fuarında uykusuzluk problemi çeken bebekler ve anneleri için bir de ninni makinesi geliştirilmiş. Ninni makinesiyle telefona indirilen bir uygulamayla bebeğinizin anne karnında duyduğu seslere en yakın sesleri bebeğinize dinleterek uyumasını sağlıyorsunuz.
altı aydan büyük her bebeğin gece boyu kesintisiz uyuması mümkün.
Sırrı ne?
Sırrı gündüz uykularına dikkat etmek, bir de kendi başına uyumayı öğretmek.
Altını değiştirme konusunda eşiniz kadar iddialısınız galiba.
O kadar değil. Eşim kadar değil. İlk defa değiştireceğim.
Bebekleri büyütürken en az anneler kadar babalara da iş düşüyor. Kolları sıvayan babalar bebek bezlerini eline aldı. En az anneler kadar hızlı bebeklerinin altını değiştirebilmek için yarışacaklar. Güveniyor musunuz eşinize?
Güveniyorum çünkü evde de bana çok yardımcı oluyor.
Yok mu?
Bilmiyorum, göreceğiz, göreceğiz.
Öyle bir durum yok mu?
Yok.
Acemidir. İnşallah yapar. Yapamazsa da canı sağ olsun. Hadi çabuk çabuk çabuk, öbüründe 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 tamam.
Babalar heyecanlı, babalar heyecanlı ve bitti.
Sadece anneler değil, anne adayları da bu fuarda demiştik işte, görüyorsunuz. Karnı burnunda annelerimiz burada. Kaç ayımız kaldı?
Bir buçuk ay.
Sizin?
Aynı şekilde bir buçuk ay.
Anneler çocuklarıyla birlikte keyifli zamanlar geçirmeye
Ee, arkadaş mısınız siz? Aynı anda böyle tesadüf mü oldu?
Aynen, aynı şirkette çalışıyoruz. Hepimiz aynı anda böyle denk geldik.
Bir aylık Kerem de anne çocuk ve bebek fuarının uyuyakalan misafirlerinden. Uykusu çok ağır galiba.
Biraz öyle. Güzel uyuyor bebeğimiz.
Peki teknolojik beşikleri siz kullanıyor musunuz? Onlarla uyuyor mu evde Kerem?
Ee, ufak ufak başladı. İlk zamanlar zorluk çekse de şimdi biraz daha adapte oluyor.
Peki anne kucağının yerini alıyor mu?
Ee, annesi için almıyor. <laughs>